Botoks yani botulinum toksini, botoks marka aslında. Botulinum toksini yapıldığı alanda kasları felç ederek kısmen o kasların yani mimik kaslarımızın neden olduğu kırıştırmayı engellemek için kullandığımız bir ilaç. Şimdi yirmi yirmi beş yaşındaki bir kişinin durağan halde yani statik halde hiçbir mimik yapmazken kırışıklığı pek yoktur. Yani böyle mimik yapmıyorken kızma, işte şaşırma, ne bileyim gülme mimikleri gibi yüz mimiklerini özellikle üst yüz bölgesinde kullandığında kırışıklık oluşturabilir genç bir hasta. Ama onları kullanmadığında durağan haldeyken o kırışıklıklar yer etmemiştir ve çok belli olmaz. Ama yaşlı hastalarda durağan halde de o kırışıklıklar artık iyice yer ettiği için kişiden kişiye de değişir. Yani her altmış yaşındaki ya da her otuz yaşındaki kişi tam anlattığım gibi olmayabilir ama nadirdir. Genelde altmış altmış beş yaşındaki insanların hiçbir mimik yapmasa da göz kenarlarında, kaş arasında, alın bölgesinde zaten yer etmiş, şaşırmasına, işte gülmesine, kızmasına gerek olmadan zaten orada hep mevcut olan kırışıklıkları, olukları vardır. Dolayısıyla o hastalar botokstan çok daha kısıtlı fayda görürler. Çünkü botoksun asıl olayı olmuş kırışıklığı, durağan haldeki oluğu doldurmak, onu geçirmek değil, oluştururken neden olan kas aktivitesini bozup oluşmasını engellemek kırışıklıkların.
Sizde var mı hocam kırışıklık?
O yüzden bende botoks var. Benim zaten Instagram hesabımda var. Öne çıkanlar kısmında öncesi sonrası halim. Sen bakmadın mı?
Bir kere bak.
Ha, biliyorsun yani. Yani botoks çok güzel bir şey. Ben imkanı olan herkese kesinlikle öneririm. Bir zararı da yok. Kas hastalığı falan yoksa çok nadir. Dolayısıyla yaşlanmayı da ötelemek için özellikle üst yüz bölgesinde tekrar söylüyorum her yerde botoks olmaz ama birçok alana yapılıyor ekstra. Hastanın uygunluğuna göre. Ama temelde herkese üst yüz bölgesinde yapılabilir. Sana da yapılabilir mesela. Gelsene. Gel. Kaşlarını kaldır. Oo, kaldırma. Bir daha bir daha kaldırma lütfen. Sen hiç kaşını kaldırmadan gez, tamam mı? <laughs>
Çaresi var mı hocam?
Yani botoks senin işte yapmanı engelleyeceği için açılacak.
Ha, botoks bunları düzeltir mi? Çok derin değil mi sizce de?
Tabii ki düzelecek. Mevcut statik halde olanlar da bir miktar açılacak. Belki bazıları tamamen geçecek.
Hı hı.
Artı sen daha çok gençsin. Yaşlanana kadar bunların derinleşmesini ve ileride belki botokstan fayda göremeyecek hale gelmesini hep ötelemiş olacaksın. Yani kendine bir yatırım gibi düşün. Onlar da aynı şekilde kaz ayakları. Kız bir kız. Ya kaş aran nispeten daha iyi ama bunların da engellenmesi lazım. Senin yaşın çok genç. Sen daha on dokuz yirmi yaşında bir delikanlısın yani. Yaşlanınca orada oturmasını engellemeli. Botoks yaptırman gerekiyor. Hemen vezeye yönlendireyim ben seni. Dekontu al getir.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Rica ederim.